T V Bolu nokta com,
Ben kendisine çıkıp kamuoyundan, şu yayladan çıkamıyor zaten, insan içine çıkamıyor. Çıkıp bu konuda Bolu halkından ve benden özür dilemesini bekliyorum. Harcadığı paraların dökümünü ben çıkartıyorum. Ben ayrıca ona soracağım ama sen demişsin ki kardeşim elli yıllık sorunu çözdük. Ne bu hal? Diye gazeteci olarak da size yaylada yaşayan eski belediye başkanı olan zata bu soruları yöneltmenizi bekliyorum Bolu halkı adına.
Hesap sorarım dediğiniz kısım nedir başkanım tam olarak? Nasıl soracaksınız?
Bakacağız. Bakacağız arkadaşlar.
Yani yasal bir süreç mi başlayacak?
Şimdi ben size rakamları verdim. Ben size rakamları verdim. Bu rakamlar karşısında bu işler yapılmış mı, yapılmamış mı bunun tespiti o kadar zor ki. Kolay bir şey değil, toprağın altı. Hayatında ilk kez toprağın altındaki boruya kamera sokmayı biz akıl edinmişiz. Ve şu anda oradaki boruların durumunu görüyoruz. Tabi zaman aşımına uğrayanlar var. Onlara bir şey yapamam maalesef. Hukuken. Onlarla ilgili Allah'a havale ediyorum. Ama zaman aşımına uğramamış olan konular varsa bunu da Cumhuriyet Savcılığına havale edeceğim.
T V Bolu nokta com.